Bugün bir B B krem uygulama videosuyla sizinleyim. Sürmesi çok kolay. Ben cilde fırça ile uyguluyorum. Bakın, fondöten gibi durmayan ama kapatıcılığı yüksek bir ürün. Şöyle bir detayda görelim. Şu an burası bitti. Hem güneş korumam, hem mavi ışık koruması, hem nemlendirme hem de B B etkisi bir arada oldu. Nasıl? Ben çok beğendim. Pure Beauty'den B B krem. Kore güzelliği bizimle.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem bir video görüntü. Ardından güzeller güzeli kızımızın muhteşem görüntülü karelerini sizler için paylaşıyorum. Evet, e, güzelliğine güzellik katan estetiksiz güzelimiz Sıla Türkoğlu'nun her daim e, kullandığı muhteşem markalı e, ürünlerinden herkese tavsiye ediyor. Kendisi de e, bundan e, bu ürünlerden istifa kullandığı için e, sizlere de tavsiye ediyor. Evet arkadaşlar, ben söyleyeyim, ben de kullanıyorum, mükemmel. E, herkese de Sıla gibi ben de tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, Sıla'mın güzel paylaşımları kanalımda. Lütfen videolarımı izleyin, beğenin, paylaşın.